Değerli müşterimiz merhabalar. Bugün size Alp Asistanlık olarak Akif İnan Mahallesi'nde yer alan Emlik Park iki sitesindeki dairemizin tanıtımını gerçekleştireceğim. İki bloktan oluşan sitemiz, ön blokta güney cephedeki blok dört artı bir, kuzey cephedeki blok ise üç artı bir olarak tasarlanmıştır. Her katta iki daire olup tek asansörlü olan dairemizin, binamızın kat hollerindeki daire giriş kapıları görmüş olduğunuz gibi tamamen birbirinden bağımsız, hiçbir şekilde birbirini görmeyecek şekilde tasarlanmıştır. Her daire kapısı önünde kat şaftı görmüş olduğunuz gibi tasarlanmış. Yangın merdiveni betonarme olarak ve kat holü merdiveni betonarme olarak tasarlanmıştır. Hemen dairemizin tanıtımına geçelim. Dış cephesinin kaplaması bitmek üzere olan dairelerimizin şaftları dökülüp hemen iç dekorasyonları da tamamlanmaya başlayacak hızlı bir şekilde. Ortalama altmış yetmiş gün içerisinde tamamlanacak olan projemizin antresi dokuz metrekarelik bir kullanım alanı sağlamakta ve girişte görmüş olduğunuz gibi vestiyer için bir alanımız var. Ve antremizin hemen tavanında da görmüş olduğunuz gibi alçı tavan ve led havuzu tasarımı yapılmış ve bu dairemizin bütün odalarında asma tavan led havuzu olayı yapılmıştır. Hemen girişte bizi dairemizin mutfağı karşılıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Net on beş buçuk metrekare, brüt ise on yedi buçuk metrekarelik bir kullanım alanı sunan mutfağımız görmüş olduğunuz gibi tezgah alanı bu şekilde tasarlanmış olup güney cepheye, hatta güneydoğu cepheye bakan penceresi bulunmaktadır. Hemen balkonumuza geçiş kapısı bulunan mutfağımızdan on iki metrekarelik balkonumuza geçiş sağlayabiliyoruz. Giriş üzeri dördüncü katta bulunan dairemizin görmüş olduğunuz gibi Ali İzzet Begoviç Parkı'nın e, rekreasyon alanına bakmakta ve hemen ön blokta da dört artı bir blokta da çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam etmekte. Oturma odasında ise sürgülü kayar kapıyla geçiş sağlanacak olan dairemizin oturma odası yine asma tavanı uygulaması yapılmış, kare olarak dizayn edilmiş. on beş metrekarelik net, on yedi metrekarelik de brüt kullanım alanı sunmakta. Dairemizin koridoru görmüş olduğunuz gibi beş metrekarelik bir kullanım alanı sağlayıp yine tavan standartları uygulanmış bir vaziyettedir. Hemen oturma odamızın sağında bizi hem doğu cepheye hem de güney cepheye Fransız balkonu olan salonu karşılamakta.
yirmi altı metrekarelik salonumuzun yine tavanlarında aynı uygulama yapılmıştır. Islak zeminler hariç full parke olarak tasarlanacak olan dairemiz oldukça ideal genişlikte bir üç artı bir kullanım alanı sunmakta. E, parklara, marketlere, eczaneye ulaşım kolaylığı, semt pazarlarına ulaşım kolaylığı sağlayan, şehir gürültüsünden uzak bir lokasyona sahip. Çocuk odamız on iki metrekarelik bir kullanım alanı sunup doğu cepheye penceresi konumlandırılmıştır. Hemen tam karşısında ise çift kapılı Hilton lavabosu olarak tasarlanan tuvaletimizi görmektesiniz. Hemen yanında ise beş metrekarelik gömülü klozeti olan banyomuzu görmektesiniz. beş metrekarelik banyomuzun yanında ise üç metrekarelik lavabomuz, tuvaletimiz bulunmaktaydı. Son olarak da dairemizin kuzey cepheli yatak odasına gelmiş bulunmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi tavan standartlarımız burada uygulanmış bir vaziyettedir. on altı buçuk metrekarelik bir kullanım alanı sunan yatak odamızın kendi ebeveyn duşu bulunmaktadır. bir buçuk metrekarelik kendi içerisinde duşu bulunmaktadır. Aynı zamanda da yine tavan standartlarımız burada da uygulanmıştır. Pencere kanatlarımız oldukça geniş tasarlanmış olup dairenin ışık alabileceği ortam tamamen genişletilmiştir. Antrasit renkli, koyu renkli P V C ile ve çift alıcılı P V C ile tasarlanan dairemizle ilgili daha detaylı bilgi almak isterseniz Alp Asistanlık'la iletişime geçebilirsiniz. yüz elli beş metrekarelik kullanım alanı sunan üç artı bir daire bilgilerini sizinle paylaştım. İyi günler dilerim.